Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere HC-SR04 ultrasonik mesafe sensörünün kullanımını göstereceğim. İlk olarak bu sensörü tanıtımını yapacağım. Daha sonra devremizi kuralım. Arduino'da kodlarımızı yazarak mesafe sensörümüzün çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Burada gördüğünüz mesafe sensörümüz 4 tane giriş pini bulunmaktadır. İlk baştaki birinci pinimiz VCC. Bu 5 voltluk giriş kaynağıdır. Trigger pinimiz mevcuttur. İkinci pinimiz trigger pini. Trigger pini ise ses sinyallerini tetiklemek için kullanılır. Üçüncüsü echo pini. Echo pini ise yansıtılan sinyali aldığında BPM üretmektedir. Dördüncüsü ise GND pinimizdir. Bu da toprak pini olarak bilinmektedir. Şimdi biz bunu nasıl çalıştığını inceleyecek olursak, biz burada trigger üzerinden uyguladığımız 40 kHz'lik frekansta bir ultrasonik ses dalgası gönderiyoruz. Gönderdiğimiz ultrasonik ses dalgası bir cisme çarptığı zaman, önünde bir engel olduğu zaman, cisme çarptığı zaman ses geri dönüyor. Geri döndüğünde echo pini aktif hale geliyor. Böylelikle iki sinyal arasındaki süreyi hesaplayarak aradaki mesafenin ölçümü gerçekleşmiş oluyor. Şimdi devremizi kuralım. Bu arada mesafe sensörleri en fazla 400 santimetre 4 metreye kadar ölçüm gerçekleştirmektedir. 2 santim ile 4 metre arasında ölçümleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi bağlayalım. İlk pinimiz VCC. Bu 5 voltluk giriş kaynağına bağlıyoruz. Diğer kısmı trigger pini. Bu pini alıyorum. Bunu da buradaki pinlerden birine gönderiyoruz. Ben bunu 5. pine göndermek istiyorum. Buradaki echo pinini alalım. Bunu da 6. pine gönderiyorum. Son olarak da burada GND'miz mevcut. Buradan GND'yi alıyorum. Bunu da buradaki GND ucuna bağlıyoruz. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi Arduino'da kodlarımızı yazalım.
Evet, şimdi Arduino kodlarımızı yazalım. Setup kısmında trigger ve echo pinlerinin girişlerini belirlemem lazım. Pin mode diyorum. Parantez içerisinde trigger pini 5. pine bağlamıştım. Bu output olacak.
Alta geçiyoruz. Pin mode diyelim. 6. pini de echo pinine bağlamıştım. Bu da input girişi olacak. Daha sonra ben aradaki mesafeyi ölçmek için, bunu gözlemlemek için serial ekranına yansıtmam gerekiyor. Serial nokta begin parantez içerisinde 9600 olarak tanımlıyoruz. Şimdi void loop kısmına gelelim. Burada kodlarımızın çalışması için gerekli kodları buraya yazıyoruz. Digital write parantez içerisinde 5. pinim high olsun. Alta geçiyorum. Burada gözlemlemek için bir süre eklemem lazım. Delay diyorum. Burada 100 milisaniye cinsinden tanımlayalım. 100 milisaniye olarak tanımladık. Tekrardan digital write parantez içerisinde 5. pinim low. Bunları yazdıktan sonra şimdi süreyi, aradaki süreyi hesaplamamız gerekiyor. Int süre eşittir pulse in parantez içerisinde 6. pinim high olsun. Daha sonra bu mesafeyi ölçmek için, hesaplamak için bir formül yazıyoruz. Int mesafe eşittir süre, aradaki geçen süre bölü 58.2. Ne demiştik? Trigger pininde gönderilen frekansın ses dalgası bir cisme çarpıyordu. Bu cisimden tekrardan ekoya geldiği zaman aradaki süre mesafeyi ölçmemizi sağlıyordu. Buradaki formül ise mesafeyi süre bölü 58.2 olarak formülü tanımlıyoruz. Daha sonra bunu da serial ekranına yansıtalım. Serial nokta print ln. Parantez içerisinde neyi yazdırmak istiyoruz? Mesafeyi yazdırmak istiyoruz. Mesafeyi yazdıralım. Bu şekilde tanımladık. Arduino'muzu bir bilgisayarımıza bağlayalım. Evet. Yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada masa üstüne mesafe sensörü şeklinde kaydedelim.
Evet, burada COM'u tanımlamamıştık. Buraya gelelim. Port'u seçiyoruz. Port'tan COM değerini girelim. Tekrardan yükleme işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi serial ekranımızı açalım. Serial ekranımıza bakıyoruz. Şu anda mesafe 17 gösteriliyor. Sensörüme elimi yaklaştırdıkça bir değerine uzaklaştırıyorum. Şu anda 10, 15, 16 bu şekilde mesafeyi ayarlayabiliyoruz. Elimizdeki sensörü daha uzak bir mesafeye tutalım. Şu anda yukarı doğru çevirdim mesafe sensörümün yönünü. 32, 230, 150, 160 olarak göstermektedir. Çok yaklaştırdığımız zaman da 1 santimetreye kadar üzerine değdirdiğimizde değeri sıfıra kadar düşmektedir. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.